Sevgilim.
Canım.
Korkma. İyiyim.
İyi olacaksın tabii. Seni bu hale getirenlerin hesabını bir keseyim, ben de iyi olacağım.
Cesur.
Ona da sıra gelecek.
Bir dinle. Cesur buradaydı.
Hangi yüzle geldi o herif buraya?
Sakin. Ayrıca gelmedi zaten. Sen muhtemelen ilaçlardan dolayı karıştırıyorsun.
Buradaydı. Gördüm. Sen de kime ne yaparsan yap. Karışma. Ama Cesur'a bir şey olmayacak. İskender.
Aysel saçmalama, o çocuk sana sıktı. Ben bunu onu asla yanına bırakmam.
Unutacaksın.
Asla! Asla! Hem ben bıraksam bile Devran bırakmaz yakasını. Hani iki iyilikten biri derler ya, o gelecek başına.
Devran ne istiyormuş ondan?
Kardeşin ölümünün sorumlusundan hesap sormak.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun?
Cesur. Hakime paraların sahte olduğunu söyleyen, polisin geleceğini haber veren, o çocuğu harcayan Cesur'muş.
Sen Devran'la dura dura
Kulaklarımla duydum hakimle ne konuştuğunu. O çocuk yılanın önde gideni. Arkamızdan ne işler çevirmiş biliyor musun sen? Bizi bu hale getiren o. Ama az kaldı. Belasını bulacak, onu elime bir geçireyim.
hiçbir şey, hiçbir şey yapmayacaksın. Hiçbir şey. Cesur'a hayatta kalmayı sen öğrettin. Başka türlü davranmasını bekleyemezsin. Senin gibi davrandığı için onu cezalandıramazsın. Ne sen ne de Devran.
Cesur'a bir şey olmayacak. Ona bir şey olursa o zaman beni unut.
Neredesin sen? Tamam. Konum at, geliyorum. Şu Cesur meselesini bir konuşalım. Şunu da koy. Üstü kalsın. Nerede lan burası?
Sen şimdi ne yapacaksın? Kendi derdine düşüp Cesur'u almak için herkesi yakacak bir hata mı yapacaksın? Yoksa aklını kullanıp bu işin içinden adaleti sağlayıp çıkmanın yolunu mu bulacaksın?
İkisi birden abi. İki işi birden yapabiliyorum biliyorsun. Ama önce Cesur'la başlayacağım.
Cesur.
Başlatma Cesur'una. Uğraşmayacaksın onunla. Ne söz verdiysen tut sözünü, işine bak.
Ulan şu adama da hak verdirdin ya bana.
Ne oluyor ya sana? Sen bir anda oğlun için korkar mı oldun? Ki bu mümkün değil. Başka bir şey var.
Hani içeri tıktıracaktın kargayı? Hani kolunu kanadını kıracaktın?
Bak bugün doğru konuşuyor bu.
Siz asla aynı fikirde olamazsınız. O böyle konuşuyorsa kesin başka bir şey vardır. Değil mi? Neyse. Hadi. Yolda öğreniriz. Hadi.
Ne hadi nereye?
Karganın evine.
Geleceğin yok.
Halil. Heh. Şu bizim çocuklara söyle, bu adamı bir daha araştırsınlar. Ama İhsan nal koparan diye değil, kasap İhsan diye.
Babanı vuran alçak değil mi?
İnşallah o değildir Halil. İnşallah o değildir.
Ha niye getirdin bizi buraya oğlum?
En sevdiğin işi yapmaya, pazarla.
Ha kayıtları vereceksin, Cesur'u alacaksın yani. <laughs> Ya? Kargayı içeri tıktıracağına kendi çıkarına bakacaksın. Ne bakıyorsun?
Bu iki oldu. Cesur'a dokunmamı istemediğin için beni vicdanımdan vurmaya çalışıyorsun. Neden? Bir tahmin. Gülün istemedi.
Ya hadi oradan be.
E çok gerginsin. Sakin oynayamıyorsun oyununu. Duyguların engel oluyor aklını kullanmana. E senin de sonuçta bir duygun var.
Cesur'a dokunmayacaksın.
<laughs> Benden daha çok istiyorsun onu paramparça etmeyi. Gülüne sıktı az şey mi? Ama işte ey aşk, sen nelere kadirsin.
Neşeniz daim olsun.
Cümlemiz, cümleten, cümleten.
Haklıymışsın. Hakimi çıkarmak için o malları gönderen Cesur'muş. Bu da ispatı.
Affedersiniz. Bir haber bekliyordum da ona baktım.
İyi. O vakit de bana çocuk. Benden ne istiyorsun?
Beni siz buraya çağırdınız. O ses kaydını attığınız anda. Kardeşini senden alan bu çocuk dediniz. Ama Cesur sizin korumanızda. Yani Cesur'u almam karşılığında demek ki benden bir şey istiyorsunuz.
Sen de Yusuf'un emanetleri varmış çocuk. Paraları da yakmışsın. Sonra da kendini korumak için onu kullanmışsın.
Doğru. Telefon kayıtları. Ama sadece Yusuf'a ait değil. Aşiretinize ait yüzlerce delil var elimde. Siz de bu aşiretin liderisiniz.
Ha, o zaman bana ne vereceğin belli.
Hiçbir intikam ailemi tehlikeye atmaya değmez İhsan Bey amca. Yani için rahat olsun. O deliller polise ulaşmayacak. Onlar benim ailemi sizden korumak için elimdeki tek koz.
O zaman pazarlık da yok. Cesur'da.
Ne yapalım? Kısmet değilmiş demek ki. O zaman biz müsaadenizi rica edelim.
Ya da biz kendi teklifimizi sunalım derim. Sonuçta biz de elimiz boş dönmek istemeyiz. <clears throat> Müsaade ederseniz.
Başınız sağ olsun.
Bunu polise vermemi istemiyorsanız
Açsanıza lan şu telefonu. Açsanıza. Topumuzun kafasına sıkacaklar.
Çıkmadı mı lan hala bir şey? Çıkmadı mı?
Ulaşılmıyor telefonla. Nerede olduğunu bulamayız ki böyle. Sabaha kadar dolaşalım. Açacaksın o telefonu.
Akın Bey buyurun.
Neredesiniz lan siz? Neden getiremediniz sabahtan beri bir herifi?
Cesur'u elimizden kaçırdık.
bir şey söyleyecek misiniz İhsan Bey?
Cesur alacaksın. O videoda polise ulaşmayacak.
Anlaşma, anlaşmadır. Anladın mı?
Anladım.
İyi. Ama yarın sabaha kadar bekleyeceksin.
Peki. Dediğiniz gibi anlaşma anlaşmadır. Ben sizden Cesur'u alacağım. Ben de bu kayıtları asla polise vermeyeceğim. Sözüm söz. Benim numaram gerçi sizde var. Ama bu benim kartım. Görüşmek üzere.
Hayırlı günler, hayırlı günler.
Görüşürüz.
Daha ne düşünüyorsun?
Yani işte Cesur'u elinden kaçırmış. Yarına kadar mühlet istedi, bulacağını düşünüyor.
Oh demiyorum oğlum. Onu haberi veren mala bakan herkes anlar. Ben diğer mesele hakkında ne düşünüyorsun dedim.
Sen ne düşünüyorsan onu. Oğlunun abisini vurduğunu gören adam hiç mi tepki vermez?
Ne demek olur mu?
E, manyak demek.
Ya da başından beri her şeyi biliyor demek. Niye öyle baktın? Her oyunda rakiplerin sana denk olacak diye bir kural yok. Kimi zaman da onların eli üstün olabilir. <laughs> Herkesten akıllı olmaya alıştın tabii. Ama bazılarının senin de gücün yetmeyebilir.
Her problem doğru formüllerle çözülüyor İskender'cim.
Nereye gidiyorsun? Beni burada mı bırakıyorsun? Beklesene.
E sen sevmiyordun zaten bu külüstürü. Ara şoförünü gelsin alsın seni. Burada yollarımız ayrılıyor. Bundan sonra yalnız devam edeceksin.
Ne demek o?
İhsan Cesur'u bulmak için adam salacak şimdi. Ondan önce davransan iyi edersin. Çünkü o bulursa bana verecek, benim ne yapacağım da belli. Gülünü üzmek istemiyorsan bir an önce oğlunun peşine düş İskender. Çünkü onu sadece ben ve İhsan kovalamayacağız. Birazdan onu aramaya çok hevesli bir adayım daha olacak.
Tim, konum atıyorum, gel beni al. Ya sen, abi gülüm, sen olmasan var ya.
İskender Bey, ne tarafa sürmemi istersiniz?
Şeytan diyor eve dön. Bırak Devran kessin hesabını bu herifin ama...
E dönelim madem. Yani <laughs> siz isterseniz manasında söyledim.
Tutuştuysa, kaçıyorsa önce istikameti anlamak lazım. Yani yurt içi mi, yurt dışı mı?
Neredeysen kal orada. Sakın eve gelme bence.
Niye? Ne oldu?
Ben anneme Gülce Hanım'ın kan verdiğini söyledim.
Bak iyi halt ettin.
Pardon da ne yapsaydım acaba? Öğrenmeyecek miydi? Kadından mı öğrenseydi?
Yani, yani benden duymasından daha iyi aslında.
<laughs> Sağ ol ya.
Neyse neyse gülüm sen şu Cesur'un odasını geç hemen. Bir dolaba bakman lazım.
Ne arıyorum?
Alttaki çekmecede bir kutu olacak. Aç bak bakalım pasaportu duruyor mu?
Ne yapacak ki pasaportu?
Bak sen bak.
Yok. Ne zaman almış ki bunu?
Anlaşıldı. Sağ ol gözümün nuru. Yurt dışına çıkmaya çalışacak. O zaman Remzi'den başkasına gitmiş olamaz. Rıhtıma gidiyoruz Tim.
Tamam İskender Bey, rıhtıma gidiyorum. Ben bir bakayım yol durumu nasılmış diye. Trafiğe takılmayalım.
Selamün aleyküm Remzi.
Aleyküm selam. Hayrola İskender? Yine kuyruğu mu kaptırdın yoksa?
<laughs> Yok canım, yok, ben buralardayım ama hani seni ziyarete gelen başka bir kaçak olabilir diye düşündüm.
İşler epey kesat bu aralar. Bir de sektör çok bozuldu be İskender.
Ya.
Her limanda bir motor. Geleni gideni bitmez ki. Ee, bunlardan nemalanan iş bilmezler de olduktan sonra.
Değil mi? <laughs> Ya hayır, her işi ehline bırakmak varken değil mi? <laughs> Ama devir çok değişti be Remzi'cim.
Hiç sorma sorma.
Ya <clears throat> iyi madem. Ee, sen yine de hani buralarda Cesur'u görürsen bana bir haber et. Ya baba oğul aramızda ufak bir mesele var da. Ha?
Tabii tabii.
Hadi eyvallah. Yani üç beş kuruş için adam adamı satar mı ya? Hep aynı terane, hep aynı terane.
Buyurun İskender Bey.
Yolculuk ne tarafa?
Çekil yolumdan.
Kim var lan senin karşında? Ha? Ben değil mi? Baban değil mi? Senin yaptığını, senin yaptığını köpekler yapmaz lan! Köpekler yapmaz! Onlar bile yediği kaba...
Ah, ne güzel dedin onu ha.
Ulan seni var ya, kimse elimden alamaz ya. Kimse alamaz ya. Anana dua et. O gözünü kırpmadan sıktığın kadın seni korumak için bugün kendini parçaladı lan.
Şimdi de buna mı inanayım? Beni böyle mi kandıracaksın ha?
Kandırmıyorum aptal herif. Herkes öğrendi yediğim. Başta Devran. Boran'ı nasıl ateşe attığını herkes biliyor. Sen, sen benden tiksiniyordun ya Cesur. Ha? Bana güvenmiyordun ya. Ha? Beni biliyordun ya, bak bana bak. Ben bile bunu yapamazdım lan.
Çekil. Çekil. Sen daha beterini yaptın. Bak ize. Bak ize hala burada duruyor.
Ulan sen bana acıdın mı ki o çocuğa acıyacaktın?
Cesur! Sen yaşıyor musun? Yaşıyorsun. Peki Boran yaşıyor mu? Ha? Şimdi bir daha düşün bakalım. Hangimiz daha kötü?
Lan sen misin lan bana iyi kötüyü söyleyecek? Sen misin bana iyi kötüyü söyleyecek? He? Ulan ben bu hayatta ne öğrendiysem senden öğrendim. Öğrendim. Hep abortlu olacaksın. Hep tetik. Bu dünya yalan dünya oğlum. Zaafından yakalayanların oyuncağı olursun. Sonra, sonra kapına diye bağlamayacağın adamlar senin için arkanda sıraya girerler. Kimseye inanmayacaksın. Kimseye güvenmeyeceksin. Hep tetik. Hep tetik. Şimdi annen seni koruyor. Ben seni korumaya çalışıyorum, kurtarmaya çalışıyorum gibi masallar anlatma. Ben bu hayatta babama bile güvenmemeyi senden öğrendim İskender.
Gel buraya. Aç lan! Aç! Aç! Aç!
Al şu parayı. Beni karşıya geçir. Perde!